La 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 la. Bu karşıda yeni taşınan kişi kim ya?
Of, Brookhaven'da çok güzelmiş.
Bir çık.
Tüh, yağmur yağıyor. Gidip şemsiyemi getireyim bari.
Allah. Telefonumu alayım şuradan. Şöyle.
Şöyle şemsiye alayım.
Şemsiyemi de alayım.
Neredeydi? Şemsiye neredeydi ya?
Bu kim ya?
Şuralarda bakayım. Heh, şemsiyem buradaydı. Telefonumu da alayım.
Heh, şemsiyemi de aldım.
Artık dışarı çıkabilirim.
En azından kardan korunmuş olurum.
Artık kardan korunmuş olurum yani.
Yakışıklıyım ya.
Aa, bu sanırım birisi. Hey merhaba.
Merhaba, sen yeni taşındın sanırım.
Tabii ki de. Brookhaven'a yeni geldim de.
Hı, Brookhaven'ı seviyorum ben ya.
Ben burayı çok tanımıyorum. Bana biraz tanıtabilir misin?
Tamam, gel mesela okuldan başlayabiliriz.
Tamam. Yok ya, böyle okul mokul olmasın.
Bankayı gezdireyim.
Tamam.
Hem ben de para çekecektim.
Burada yeni bir sürü güzel bir arabalar var mı? Peki.
Var. İstediğin arabayı alabiliyorsun. Tabii bazıları ücretli.
Hiç merak etme dostum, ben çok zenginim.
Mesela buradan para çekebilirsin.
Vay canına.
Yukarıda kasa var. Şöyle bir kasa.
Gerçekten mi?
Şurayı ben patlatıyorum izin verirsen.
Dur dur. Bekle, şurada bir kart varmış.
Ha, getir o zaman.
Al.
Sen direkt aç bu kapıyı. Hemen biz soyalım buraya gidelim.
Hayır hayır, sormayalım. Hırsızlık günah bir şeydir.
Ben bu işlerden para kazanıyorum maalesef.
O zaman senin arkadaş olamam. Kusura bakma.
Durmalısın dostum. Sadece bir şaka yapacaktım.
Senin ben şaka nasıl çekeyim ya? Neyse.
Bak şimdi böyle de patlat.
Aa, havalandırma mı? Acaba burada ne var?
Hayır, sakın oraya gitme. Bak mesela burada para var. Parayı aldım, hadi kaçalım.
Aa, ne?
Buradan kaçacağız.
Havalandırmadan mı?
Aa! Evet, havalandırmada bir gizli bir yer var.
Tamam. Burası da neresi böyle?
Allah.
Aa, ne?
Hemen düz koş karanlıkta. Heh.
Burası da neresi ya?
Koş. Buradan şöyle. <laughs> Bu gizli geçidi yapmam iyi oldu.
Sen bir harikasın. Bunları nasıl yapabildin?
İşte benim de işim bu. Film çekiyoruz biz aslında. Yani ben bir film oyuncusuyum.
Vay canına, ben de öyle yapmak istemişimdir. Aslında eskiden ben de film oyuncusuydum. Hatta yönetmesiydim. Ama sonra filmim bitti. Film çekimleri yani.
Yani aslında ben bir filmde değil de dizide oynuyorum.
Finali getirdim. Vay, güzel.
Buyurun paralarınız. Heh.
<laughs> Neyse. Başka neler var? Böyle kreş falan var mı?
Böyle burada havuzumuz var. Karlı havuz. Ana düştüm.
Aa, ay çok soğuk.
Bir şey olmaz ya.
Donacağım ya.
Neyse. Gel burada otelimiz var.
Otel. Kaç yıldızlı otel?
5 yıldız diyebiliriz yani.
Sen şaka yapıyorsun.
1 yıldız.
Ne?
Motelmiş.
Ben burada kalamam. Kusura bakma. Çünkü zaten evim var da neyse.
Kola alır mısın? Koke yani.
Allah'tan Coca-Cola değil. Yoksa almam.
Coca-Cola'ymış ya.
Güzelmiş. Neyse. Gel o zaman biraz gezelim.
Arabam mı getireyim mi?
Arabanı getir. Vay, ışınlanma özelliği mi vardı bu arabanın?
Yo, ben süreyim şöyle. Heh. Hadi gel bin.
Tamam. Ama yanına birisi bindi de.
Olsun, o sıkıntı değil. Onu bir yere kadar bırakacağım. Buradan bakkaliyemiz var.
Bakkaliyeye mi?
Bakkaliye. Evet.
Şu markete bir bakalım.
Bakkaliye bu.
Doritos mu? Asla almayacağım.
Pizzamız var. Biri soygun ya.
Bakkal mı soyuldu?
Hayır, banka soyuldu.
Bakkal soyuldu. Baksana. Neyse. Neredesin?
Hadi gitmeliyiz dostum.
Beni bekle.
Yoksa suçu üzerimize atarlar. Bunlar burada ufak tefek şeyler.
Belki güzel şeyler vardı da neyse.
Şu tarafa geçelim de yeşil ışık burası. Aklımız var yani.
Polis arabası da varmış.
Evet.
Yani polis arabası, evet.
Hastanemiz de hemen burada. İtfaiye de şurada olacaktı. Burada
Okul varmış.
yok.
Arkasında. Burada da mezarlık yeri değil mi yanda?
Aha. Gel bir dua okuyalım.
Tamam.
Park ettim buraya. Bir dakika, ben birisiyle konuşup geliyorum. Şurada şuradan. Alo. Aha.
Hı, tamam. Yürü, çabuk gitmeliyiz. Benzinliğin oraya gideceğiz.
Tamam.
Bir yer varmış da. Aslında sana söylemedim de ben gizli polisim.
Bekle, arkaya bineceğim. Ne? Gerçekten mi?
Hı hı.
Dur ben bir telefona bakayım ya. Sıkıldım. Of.
Filmde oynuyor, yani dizide oynuyormuş gibi yapıyorum.
Dostum kendine... Aa, dostum beni bekle. Yanlışlıkla düştüm de.
Kasaya binme. Üşürsün orada.
Tamam o zaman. Yürü yürü, arkana bindim.
Tamam. Benzinliğe nerede ya? Benzinlik. Ben de fazla şey değilim. Yeniyim. Yani bir...
Oo, şuradaki üst eve bak. Bu arada aslında benim evim yok da. Yani evim var da arabam yok. Aslında benim karavanım var.
Vay canına dostum.
Hem de ne güzel. Görsen şaşıracaksın.
Ama karavan da kışta falan güzel değil ya.
Neyse dostum ya, benim eve gitmem lazım acilen.
Tamam dostum.
Önemli işlerim var bilgisayarımda.
Eyvah, ne oluyor be? Ne şey olur mu ya?
Patlama olmuştur ya. Neyse.
Benzinli arıyoruz saatlerdir.
Benzini almaya gerek yok. Aa, itfaiye burasıydı değil mi?
Neresi? Ha, evet. Orası da itfaiye istasyonu.
Peki burası mahkeme yeri mi?
Sanırım öyle bir şey yani.
Bence üst katı mahkemedir. Bence diyorum.
Benim evim nerede ya?
Asıl benim evim nerede?
Benim evim nerede?
Bence arkadadır. Ya da aşağıda. Aşağıda olmaz zaten de neyse.
Otele girseydik keşke.
Neyse, ışınlanalım mı sence?
Tamam, ben ışınlanıyorum.
Biraz o evlerimiz ileride ileride.
Nasıl ileride?
İleride işte.
Ha tamam. İleri gideyim mi olur? Aa, benzinliği bulduk.
Aa. Ne kadar da zekiyim ama ben ya.
Aha.
Vay, araba yıkama mı varmış?
Evet var. Şuralarda bir yerde olacaktı. Heh, gel.
Ha? Burası neresi?
Burası da bizim gizli bir mekan. Burada plan yapıyoruz.
Ne mesela?
Sen niye geldin lan bücür?
Çabuk, o gelmeden çabuk gidelim. Çabuk gel. O gelmeden. Şurasıydı sanırım. Hey, bu çıkış yeri nerede?
Orası şaşırtmaca dostum.
Hey, bu arabaya biniyor. Hey, aptal şey seni. Neyse dur dostum.
Merak etme, polis arabasıyla gideriz.
Dur dostum, benim karavanım vardı. Bak. Nerede karavanın? Ha işte burada. Bak.
Polis arabasıyla giderdik ya.
Yok yok, benim karavanım da olur.
Tamam. Nereye bineyim ben?
İstediğin yere bin dostum.
Ama tamam.
Rahatına bak dostum. Hey aptal şey seni. İn arabadan.
Ben burada böyle zevkime göre oturacağım. Telefona bakacağım.
İstediğini yap dostum.
Ben shorts izliyorum ya. Bazen de reels izliyorum.
Ben aslında Reels değil de Reels.
Ha. O da olabilir.
Yani gerçekten Reels'a Reels mı diyorsun? Yani kendime demem lazım bunu. Neyse ya. Gidelim o zaman. Gezelim biraz.
Gezelim. Oh, yeter ya, sıkıldım. Birazcık ben burada uyuyacağım.
Uyu uyu, istediğini yap. Dostum arkada zaten yatak var.
Olsun, ben burada rahatım.
Dostum lütfen. Git orada yatak var ne güzel.
Tamam dostum ama burada sen uyumuyor muydun ya? Oh.
Ben uyuyordum ama sen uyuyabilirsin. Şu an benim uykum yok.
Oh, mis gibi ya.
Tamam ya, bugün bu gece kamp yapalım burada o zaman.
Olur.
Burası metro mu?
Eyvah, karavan şey olabilir.
Yok yok, düşmez. Benim karavanım çok sağlam.
Evet, burası metro. Çok hızlı gidiyor. Yani sürücü koltuğuna binmen lazım.
Dur dostum, yemek pişireyim ben.
O kendiliğinden gidiyor sonra. Tamam.
Şöyle. Tamam.
Oh, bu koltuk da ne rahatmış ya. Şu koltuk ana. Heh. Bu koltuk da rahatmış.
İyi misin dostum?
Ama bu koltuk çok rahat ya.
Heh, dostum hamburger yaptım.
Heh.
Şuradan alabilirsin.
Nereden ya?
Dur al. İşte ben sana verdim.
Sağ ol. Oh, tadı çok güzelmiş.
Tabii ben eskiden hamburgerciydim. Bir sürü müşterim vardı. O yüzden bu kadar zengin oldum ben. Bir dakika, benim bir fikrim var.
Burada bir günlük kamp yapalım mı?
Yaparız da benim aklıma bir şey geldi. Burada acaba bir hamburgerci mi açsam?
Olabilir. Hem de şurada satarız birlikte ya.
Evet.
Karavanı hamburgerciye dönüştürürüz.
Tabii ki.
Hem başka bir yere de taşıyabiliriz. Çok akıllısın dostum.
Aman ya işte biz şimdi burada yiyemeyiz de masamız olsaydı keşke.
Şurada yemek yaparız. Şuradan veririz. Yatağın şuradan. Burada uyuruz. Burada kalkarız.
Evet.
Her gün başka bir yerde şey yaparız yani.
Haklısın dostum. Ben de bitirdim şimdi. Çok uykum geldi. Gel yatalım dostum.
Hadi.
Bak burada televizyon var. İstersen izleyelim.
Olur, açtım ben. Bugünlük de bu kadardı.